Merhaba Aslan Burçları ve yükselen aslanlar, hoş geldiniz. Bu videoda yirmi beş ve otuz bir Mart haftasını konuşacağız. Şimdi bu ay aslında balık teması çok yüksekti. Yani bir şeyler akışta bırakmak gerekti. Ee, böyle çok fazla hayatımızda kontrol ettiğimiz, bizim elimizde olsun istediğimiz durumların hepsi bir bir değişti aslında. Özellikle aslanlar için bu konu parasal konuları daha da e, gündeme getirdi. Yani eşinizde, eşinizin parası, eşten gelen paralar veya sizin bankadaki paralarınız veya ortaklar mesela, yani birisine para vermişsinizdir, borçlar, krediler, bankadaki paralar gibi, yani sizin cebinizde değil karşınızdakinin elinde olan biraz daha paralardan bahsediyorum. Ve bununla birlikte tabii ki de kriz geçir, krizli durumlar veya daha heyecanlı, aktivasyonu, böyle tutkusu, gücü yüksek olan, konsantrasyonu yüksek olan konularla ilgili durumlarda sizin böyle sıkı sıkıya tuttuğunuz şeyler var ya, bu ay hiç aslında işe yaramadı. Onların hepsini bir şekilde hayat bırakmanız gerektiğini söyledik ki bu hafta bunu çok yoğun bir şekilde daha fazla hissedeceksiniz. Yani burada e, bu durum sizi e, yani katman katman, yani bu bırakma işi bir anda olmuyor zaten. Yavaş yavaş ağırlaşa ağırlaşa oraya sizi taşıya taşıya oluyor ve bu hafta bu Merkür, Retro Merkür ile Neptün'ün birleşimi burada iyice bir kararsızlık, önünüzü göreme, görememe, yön belirleyememe durumlarından dolayı daha da kararsız olabilirsiniz. Daha da kafanız karışabilir ve aldığınız tüyolar, fikirler vesaire varsa siz kendi bildiğinizi de okuyun derim. Çünkü burada net bir şey yok. Belki de tamamen e, hareket etmemek yolunda ilerleyebilirsiniz. Çünkü işin içinde bir de para varsa karar almak daha da zor oluyor ve bu kararlar, başkalarından gelen laflar, durumlar vesaire sizi iyi yönlendirmeyebilir aslında. Ve sözler, iletişimle ilgili, teknik konularla ilgili, dediğim gibi kapsamlı olarak ticari konularla ilgili böyle bir e, kafa karışıklığı, yön belirlemeye, meye, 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 meye durumu olabilir. Demek ki videoyu da bu yüzden kesmiştim. Buradan devam <laughs> edeceğim. Şimdi e, ve burada yirmi yedi Mart'ta Venüs de balığa girecek. Yani demek ki para konuları, bu konular daha da ön plana gelecek diyorum. Yani para konusu belki biraz daha bu konularda gevşeyebilirsiniz. Daha rahat olabilirsiniz. Biraz egoyu ortadan kaldırmanız gereken durumlar olabilir. Ve hani hep benim dediğim olsun, benim dediğim doğrudur, benim bildiğim daha doğrudur durumu var ya, ben, ben bu konuyu kotarırım, alırım, hepinizi korur kollarım durumu var ya. Bu bir ay belki bunu artık e, çok daha iyi kontrol edemeye olabilirsiniz. Yani akışta bırak, akışta kalmak, bırakmak, e, çok fazla bunu sıkı sıkıya kontrol ettiğiniz şeylerde zorluklar çıktığını görebilirsiniz. Yani o kadar tuttum, o kadar kontrol ettim, olmadı lanet olsun dediğiniz her şeyi bu ay aslında bıraktığınızı gördüğünüz zaman Belki biraz kasvet olabilir, belki biraz zorlanmış olabilirsiniz ama işlerin daha iyi gittiğini göreceksiniz. Daha çok rahatladığınızı göreceksiniz ki bu bir ve iki, ya bu hafta ve önümüzdeki hafta bu daha da yoğun, artık pik, pik seviyesine, en üst seviyeye çıkmış durumda. Ee, harcamalar artabilir veya da size bu tarz, e, yani gelir kaynağı olacak şeylerden paralar da gelebilir ama ilişkiler rahatlayacak. Bir noktada da kriz de olacak. Yani siz öyle balık temasını çok algılayabilen insanlar olmadığınız için aslanlar böyle daha e, o balığın naif veya verici, yani aslanlar da tabii ki de vericidir ama daha böyle ego olmadan yaşanan o ilişkileri çok algılayamadığınız için muhtemelen bu size birazcık daha bunu gösterecektir. Hani egonu bir yere bırak, öyle sev. Olabilir bu ve önümüzdeki haftanın e, lafı. Şimdi otuz Mart'ta da Merkür Retrosu bitiyor. Sıkıştığını düşündüğünüz, zorlandığınız, ilerletemediğiniz işlerinizi bu dönemde daha da açılacağını, ya, sakin ama bu böyle bir günde açılacak gibi düşünmeyin de yavaş yavaş açılacağını söyleyebilirim. Nisan'ın ilk yeni ayından sonra, yani ilk günlerinden sonra beşindeydi galiba yeni ay, yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra işler daha da rahat olacaktır. Yani balığın bu teması iyice ayrılacak sizin hayatınızdan, parasal konular vesaire yavaş yavaş geçiyor olacak. Burada aslında çok dediğim gibi kontrol ettiğiniz, mükemmel olsun istediğiniz, benim dediğim olsun istediğiniz konularda bir şekilde hayat size bir, bir bırak diyor. Bunu unutmayın. Yani bu durum çok önemli. Çünkü bu hafta özellikle bunları yoğun bir şekilde yaşayabilirsiniz. Eğer yaratıcı bir işte çalışıyorsanız, yaratıcı koşullar varsa, durumlar varsa hayatınızda, buralarla ilgili daha çok hayalperest, daha böyle e, yoğun duygular, hisler, fikirler içerisinde olabilirsiniz. Ama bunlar da bir şekilde sizin hayatınızda krizli konuları gündeme getirebilir. Yani dediğim şu ki, e, gereksiz, gerekli gereksiz harcamalar yaparken dikkatli olun. Her fikir, fikir para getirmeyebilir. Her durum sizi bir yere taşımayabilir. Bugün yaşadığınız o hülyalı dönem iki hafta sonra sizi zor duruma getirebilir. Buna dikkatli olun. Sonrasında da otuz bir Mart'ta Mars İkizler Burcu'na geçecek. Sizin on birinci eviniz. Yani gelecek umutlarınız, hayalleriniz, arkadaşlıklarınız ve belki sosyal ortamda gördü-, görüştüğünüz veya mesleki gruplar içerisinde görüştüğünüz insanlar, sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyorsanız oralar. Buralarda daha fazla mücadele, daha fazla sözünüzü geçirme isteği, bir hareket, bir heyecan, daha gündeminizin yoğun olduğunu söyleyebilirim.
Yani böyle biraz daha bahar da geliyor ya, daha dışarıda olacaksınız gibi. O balı, balın getirdiği o daha içe dönüş, kasvetli, melankolik, e, fedakarlık yapma durumlarından çıkıp daha keyifli, enerjik bir gündem, daha çok konuşmak isteği, daha çok arkadaşlarınızla birlikte olma isteği içerisinde olabilirsiniz. Daha çok gezip tozabilirsiniz. Bunu da tadını çıkartın derim. Baharda e, güzel olacaktır sizin için. Yani vücudunuzda daha fazla hareket hissedeceksiniz, daha enerji hissedeceksiniz. Bu da gayet güzel bir şey. Kendinize iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmek için Astrologsitare yazarsanız Twitter ve e, Instagram'a, oradan da size günlük burç yorumları yapıyorum. Faydası olacaktır. Kocaman öptüm. Bay bay.